Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbim cümlemizi iman ehli olanlardan olmayı nasip eylesin. Rabbim hidayet kapısından ayırmasın. Arif bir adamın, yani bilgin bir adamın, yani dürüst bir adamın, yani Allah'ını tanıyan, bilen bir adamın altı şeyde hassasiyeti vardır. Altı şeyde hassasiyet yapar. Allahu Teala anıldığı zaman iftihar eder. Allahu Teala anıldığı zaman iftihar eder. Kendi nefsi anıldığı zaman tahkir eder. Yani Allahu Zülcelal anıldığı zaman onun kulu olmaktan, ona ibadet yapmaktan dolayı iftihar eder. Ama kendi nefsi övüldüğü zaman, kendi ismi geçtiği zaman övünmez, kabarmaz, kendi kendine ben buyum demez. Yani kendi acizliğini Zülcelal Hazretlerinin huzurunda bir aciz olduğunu ne yapar? Bilir. Allah'ın ayetlerine baktığı zaman ibret alır. Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin bize gönderdiği Kur'an-ı Kerim'e düşkün olur. Onun ayetleri okunduğu zaman, onun ayetleri geçtiği zaman, onun ayetlerini dinlediği zaman ne olur? Orada da ibret alır ayetlerden. Allahu Teala'nın sözlerinden ne yapar? Kendisini hesaba çeker. Cehenneme mi, cennete mi gideceği ahiret terazisinin kurulacağı o günde kendi kendini ne yapar? Bir hesaba çeker. Bir günaha veya bir nefsaniliğe meyledince mani olur. Nefis günaha nedir? Meyillidir. Her insanın nefsi bir günaha meyillidir. Kimisinin nefsi paraya meyillidir. Sever. Yani para gelsin de nasıl gelir gelsin. Az çok gelsin ama helalmiş, harammış, faizmiş, kara borsaymış fark etmez. Ama gelsin. Bu adamı Rabbim para yönünden imtihan ediyor. Onun nefsi ona düşkün. Bazı insanın nefsi kadına düşkün.
Bazı insanın nefsi yalana düşkün. Adam parayla kadınla işi yok ama adamda bir tane de doğru laf yok. Bazı insanın nefsi gıybete düşkün. Bu da gıybet yapmayı sever. Bakarsan adamda yalan yok. Tamam. Kadın kız da yok. Para da yok. Ama bu da gıybet. Gıybet nedir? Bir insanın yaptığı ama duyduğu zaman üzüldüğü şeyi arkasında konuşmak. Bir insan da iftiraya düşkün. Yani adamda kadın yok, para yok ama bu da iftira atmayı seviyor. İşte ya arkasından konuşayım da ben falanca adamı böyle yaparken gördüm. Bu adam da bunu. Bazı adamda da küfür var. Adam sövmemiş rahat edemez. Bir de kendimize pay çıkarıyoruz ya. Ya hak edene sövüyorum, hak etmeyene de değil diye. İşte bunlar diyor ki bunlara meyil ettiği zaman kendisine mani olur. Yani yetmemeye çalışır. Eğer ağzından veya böyle bir günaha saplandığı zaman ne yapar hemen? Tövbe eder. Allah'a yalvarır. Bu da güzel bir şey aslında. Tövbesini, günahını kabul edip affedene sığınmak. En azından onda ne yapmamak? İşi uzatmamak. Rabbim cümlemize de tövbeyi nasip eylesin. Allah'ın affından söz açıldığı zaman sevinmek, kendisine pay çıkarmak. Hiçbir insan nedir? Ümitsizliğe kapılmaz. Haramdır ümitsizliğe. Yani ya benim dünya kadar günahım var, ben affolmam. En büyük günah da budur. Benim dünya kadar günahım var, ben affolmam. Şimdi affeden kim? Allah-u Zülcelal Hazretleri. Bizi affedip affetmediğinden emin miyiz? Değiliz. Ama affolmam dediğin zaman Allah adına konuşma mı? Konuşma. Bazısı da ya ben kardeşim ömrüm Kabe'nin yollarında geçti, alnım secdede geçti, oruçlu akşama kadar ben cennete gitmeyeceğim de kim gidecek diyenler de var. Ya da işte ya benim babam <clears throat> ya da benim <clears throat> takıldığım işte cemaatte falanca, ya adam namaz ehli adam, ibadet ehli adam, bilmem ne ehli adam, onun yeri cennet cennet diyoruz ya. Kimin ne olduğunu bilen kimdir? Allah. Bir garanti vermiş midir? Vermemiştir. Belki bizim hiç beğenmediğimiz derken yani adam günah yollarda hayatını geçirmiş. Allah'a imanı var <clears throat> ama bir tövbe etmiş. Biz günahından haberimiz var ama adam tövbesini gizli yapmış. Bu tövbe etmiş, tövbesini de Rabbim Kabul etmişse, adam da Allah'ın hoşuna gideceği bir iyilik yapmışsa, bir bakarsın ki senin ömür boyu secde ettiğin ama içine bir riya soktuğun <clears throat> ya da hayır verdiğin ama gösteriş yaptığın senin amelin 5 kuruş etmedi. Senin günahkar gözüyle baktığın, belki pavyon kadını gözüyle baktığın o çocuk bir anda bir tövbe etti, Rabbine sığındı. Bir de Allah'ın hoşuna gideceği bir iş yaptı. Bir yetimin başını okşamak, yetimi doyurup beslemek, garibanın elinden tutmak en büyük ibadettir, en büyük sevaptır, en büyük şeydir. Hani bazen İslam'ın şartı 5'tir şey diye baktığın zaman bazen fıkıhçılar, İslam fıkıhçıları derler ki bu Emevi <clears throat> şeylerinde gelmiştir. Aslında İslam'ın temelinde ibadet derken hiçbiri birinden ayrılmaz diyor. Bir insan Müslümansa Allah'ın verdiği emirlerin hepsini ne yapması lazım? Tek tek yerine getirmesi lazım. Yani bir adamı 5 şartla bağlayıp da 5500 şartla serbest bırakmak o da ayrı bir sıkıntı. İşte diyor ki arif adam Allah'tan hiçbir zaman ne yapmaz? Umudunu ve ümidini kesmez. Hiç ummadığın adam bir baktın affolmuş ama senin garanti bu adam cennete gider diye baktığın insan bir baktın ızdıraba düşmüş. Rabbim kalbimize riya sokmadan, şirki sokmadan, reklamı sokmadan ibadet etmeyi nasip eylesin. Arif adam diyor, Allahu Zülcelal Hazretlerinin müjdelerini duyduğu zaman kendisine bir müjde alır diyor oradan. Rabbim hani tövbe edenleri affedeceğini söylemiş, onu cennette müjdeleyeceğini söylemiş. İşte diyor arif adam bu ayetten bir ibret alır, tövbe eder, Allahu Teala'nın hoşuna giden ameller yapar, kendisine de buradan bir müjde alır. Umulur ki Rabbim bizi de ne yapar? Affı, mağfiret eyler. Günahları alındığı zaman, yani arif adam, Allah'ı bilen bir adam <clears throat> günahlarına devamlı ne yapar? Tövbe eder. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bir defa tövbe ediyoruz, yakasını bırakıyoruz. Kabul olduğundan emin miyiz? Değiliz.
O zaman bizim kabul olduğundan emin değilsek veya olmadığından da emin değilsek, biz ömür boyu günahlarımıza üzülmemiz, tövbe etmemiz, ağlamamız lazım mı? Lazım. O zaman bir Müslümanın dilinden düşmeyecek kelime nedir? Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah kelimesi. Rabbim dilimizi estağfirullah'la süsleyenlerden olmayı nasip eylesin. <clears throat> Bir hakime sordular ki diyor, tövbekarın tövbe etmesinin kabul olup olmadığına dair bir işaret var mıdır? <clears throat> Bir insan tövbe edip etmiş, tövbesi kabul olup olmadığına dair bir işaret var mıdır? Diyor ki evet, dört alamet vardır. Bir, kötü kişilerden ayrılması. Bir insan tövbe etti. Tövbe ettikten sonra Rabbim onu o günahı işlediği ortamlardan uzaklaştırdıysa, işte alkole tövbe etti mesela. Rabbim de onu o haramı işlediği arkadaşlardan uzak tuttu. Bu bunun diyor tövbesinin kabul olduğuna işarettir. Veya tövbe etti, artık o günahı işlediği ortam buna kötü gelmeye başladıysa, işte adam alkole, meyhaneye düşkün bir adam, tövbe etti ortamlardan. Rabbim cümlemize, cümle insanlara nasip eylesin tövbeyi. Tövbe etti. Tövbe ettikten sonra da nefsine hiç hoş gelmedi. O eskiden paraları verdiği, o zevkine doyamadığı o ortamlar bu adam için bir mide bulantısı olmaya başladı. İşte diyor ki bu onun tövbesinin kabul olduğuna dair bir işarettir. Çünkü Rabbim artık onu oradan uzak tutmuştur. Bir diğeri, bir insan günahları, hepimizin günahı var. Kimse ben günahsızım diyemez. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular sahabe. Ya Resulallah, bu dünyaya gelip de günah işlemeden giden bir insan var mıdır? O da buyurdu ki denize girip de ıslanmadan çıkacak olan birisi var mı? Önemli olan günah işlememek. Önemli olan günahta ne yapmak? Tövbe etmek. Yani Allahu Teala'ya bizim kul olduğumuzu, düşkün olduğumuzu, aciz olduğumuzu, elimizden bir şey gelmediğini ona göstermek. Diyor ki bütün günahlardan sıyrılmaya çalışır. Her türlü ibadet ve taat de ona hoş gelir. Şimdi bakacağız. Bize günahlar mı hoş geliyor tövbe ettikten sonra, ibadet mi? Mesela düşün, bir insan yatsı namazından sonra Otursa film izlese ya da kahveye gitse oyun oynasa 3 saat, 5 saat, 7 saat oynasa yorulmaz, uykusu da kaçar. <clears throat> Gözleri açılır. Ama yatsı namazı olduğu zaman insanların boynuna bir ağırlık çöker. İşte Allah burada hakim diyor ki eğer o yatsı namazı zevk vermeye başladı, günah ortamı ağırlık vermeye başladıysa tövbesinin kabul olduğuna dair bir işarettir. Rabbim cümlemize böyle bir ibadet yapmayı nasip eylesin. 3 diyor, dünyavi sevinçlerin bütünüyle gönlünden gitmiş olması. Şimdi biz dünyalık bir şey bulduğumuz zaman, mesela basit bir şey, hepimiz dünyada bir şey peşindeyiz, kazanç peşindeyiz. İşte gece gündüz kimisi hesap yapar para kazanmak için, kimisi ders çalışır, kimisi ticaret yapar, kimisi farklı işlerle uğraşır. Nedir? Dünyalık malım olsun. Yani kimseye, Rabbim de kimseye boyun büktürmesin. Ama bu kadar dünyalık lazım mı? Lazım. Yani bir insanın birisine boyun bükmesi de olmaz. Müslümanın güçlü olması lazım. Müslümanın kuvvetli olması lazım. Müslümanın zengin olması lazım ki sadaka kapılarından bir tanesi nedir? Nefisleri tatmin etmek. Yani birisinin gönlüne girip onu imana davet etmek. Şimdi ama biz baktığın zaman acaba <clears throat> dünyalık bu mala, dünyalık mala gayret ettiğimiz kadar ahireti kurtarma davamızda var mı? <clears throat> Basit bir şey. Para kazanacağız. Dünyalık malımız. Şimdi biz bu parayı kazandığımız zaman haram ve helal gözümüzün önünde mi değil mi? Yoksa gelsin de nasıl gelirse gelsin mi? Yoksa az gelsin ama temiz gelsin mi? Eğer az gelsin ama temiz gelsinse Rabbim kalbimize ne yapmış? O sevgiyi, kulluğu, imanı yerleştirmiş. Ama yok, gelsin de kardeşim helal gelsin, haram gelsin, yetim hakkı gelsin, garip hakkı gelsin, ne gelir gelsin. Onları bir de şu sözü bize öğrettiler. Ne dediler? Allah'ın vurduğuna sen mi sahip çıkacaksın ya ona sahip çıkacak o Allah çıkardı diye. Ne yaptılar? Bir laf yaydılar ortaya. Bu da en büyük günahlardan birisidir. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. İşte burada diyor ki dünyalık sevgi kalbinden gider de ahiret sevgisi gelirse, Allah sevgisi gelirse o insanda nedir? <clears throat> O insanda nedir? Kalbine iman yerleşmiş, tövbesi kabul olanlardandır. Şimdi baktığımız zaman Bizim 3 tane 4 tane evimiz var. Rabbim herkese helal kazancından yemeği nasip eylesin. Ya da dükkanımız tıklım tıklım mal dolu. Şimdi bir tane de ortada gariban veya dul kalmış yetimleri var. Yani en şerefli ev yetim evidir. En güzel hayırlardan bir tanesi kocası ölmüş bir kadının ne yapmaktır? Destek verip onları geçindirmektir. Onları kötü yola düşmeden korumaktır. Şimdi biz Müslümanlarız. Bizim de 4 tane evimiz var. Bu kadıncağız da ortalıkta. Gel kızım, evladım, yeğenim, her neyse al anahtar, bedava otur diyecek kadar Allahu Teala'nın rızasına sevgimiz var mı yok mu? Anahtarı verip al evladım ya gel otur. Benim ihtiyacım yok. 4 tane evi olan bir adamın bir ev kirasına ihtiyacı olur mu? Olmaz. Ama bu mu sevgimiz yoksa kardeşim ben orayı 10 liradan 15 liradan şeker parası yoksa gitsin çalışsın. Ne iş yapar yapsın. Ne iş yapar yapsın dediğin zaman her türlü yolu açıyorsun. Şimdi bizim kalbimizde alacağımız 10 lira kiranın sevgisi mi var? Alacağımız Allah'ın sevgisi mi var? Bakın eğer kalbimizde Allahu Zülcelal'in sevgisi varsa ne mutlu bize. Yoksa ne yazık bize. Mesela mahallemizde isim vermeye gerek yok. Bir abimizin evi vardı. Kaymakam Bey'le geziyoruz. Kaymakam Bey dedi ki ben bu adamdan bu evi belki 10 defa istedim. Adam yurt dışında, ihtiyacı yok. Evi çok süper döşemiş. Adam evini 10 defa diyor. Ben burada görevdeyken en az 10 defa istedim. Adam vermedi. Ama depremzede bir aileye anahtarını vermiş eşyasıyla beraber, suyunu, elektriğini, faturasını da hiç sen elleme yatırma demiş, ben yatırırım. Bak şimdi bu adamdaki sevgi, Kaymakam Bey belki 10 defa istemiş, adam yok demiş. Ama bir depremzede sokakta kalmasın diye adam anahtarını vermiş, doğalgazına, suyuna, elektriğine de karışma demiş. İşte bu adamdaki sevgi ne sevgisi? Allah sevgisi. Bak Rabbim cümlemize böyle bir kul olmayı nasip eylesin. Dördüncüsü diyor, Allah'ın tekeffül etmiş olduğu nimetler hususunda endişelen.
Endişeden uzak durur. Şimdi rızkı veren kim? Allahü Teala. Bakın kimi adama servetler verir ama bir domates bile yemek adama dokunur. Serveti vardır ama adama bir tuzlu ekmek yediremesen dokunur. Bu bunun nasibi değildir. Nasip nedir? Yediğin şeydir. Kazancını sana nasip etmeyebilir de Rabbim. İşte diyor ki Allahu Teala'nın verdiği, Allah neye kefil olmuştur? İnsanın bir şeyine kefil olmuştur yarattığının. Sağlığına kefil olmamıştır. İmanına kefil olmamıştır. İbadetine kefil olmamıştır. Bir şeyine. Rızkına kefil olmuştur. Rızık kimdendir? Allah'tan. Allah'tan başkası rızık vermeye kadir değildir. Peki biz Allah'tan başkasının rızık vermeyeceğine inanan insanlar olarak rızkımızı gidip de kuldan olduğunu bilerek Allah'ı unutup kula yönelirsek kalbimizdeki sevda ne oldu? Bak Allah sevgisinden çıktı. Ama rızkın Allah'tan olduğunu bilerek her ortamda İslamiyet'i yaymaya çalışırsak ya da yaşamaya çalışırsak önce ne yapacağız? Kendimiz yaşayacağız. Bir insan İslamiyet anlatmayla sevilecek bir din değildir. Nasıl sevdirilecek bir dindir? İslamiyet yaşamayla sevdirilecek bir dindir. Yani birisi Müslümanlığa zıt bakan birisi beni gördüğü zaman, bir Müslümanı gördüğü zaman kardeşim ben şu Eyüp gibi olsam ne kadar dürüst derse, bak İslamiyet'i sevdirdin. Ya da tam tersi. Gördüğü zaman kardeşim ben bunun gibi Müslüman olacağım ama bırak benim gibi olayım daha iyidir derse bak İslamiyet'ten nefret ettirdi. Rabbim cümlemize İslamiyet'i